YKS'ye son 41 gün, altın değerinde 41 gün. İnşallah bu 41 günü çok iyi değerlendirip tyt ve AYT'de, bilhassa da AYT'de ezbere dayalı olan fizik, kimya, biyoloji, matematik kısımlarında eksiklerinizi kapatarak kendinize 41 kere maşallah dedirtecek bir net artışına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve tekrar söylüyorum, şimdiye kadarki günlerden çok daha değerli bu günler. Neden? Çünkü AYT'de bilgi çok önemli. Ve bilgi de unutulabiliyor, hafızada kalmayabiliyor. Ezbere dayalı bir bilgiler var. İşte bunları şu anda hafızanıza kazıyabilir ve 41 gün içinde unutmadan AYT'de kendi şovunuzu yapabilirsiniz. Ben sizin yerinizde olsam 41 gün kala öyle bir çalışırım ki ben bile inanamam. Yani hayal ettiğiniz yeri kazanmak istiyorsanız hayal etmediğiniz kadar çalışmanız lazım. Ya ben kendime en fazla 10 saat çalışır görüyordum ama son 41 gün günde 15 saat çalıştım. 5 saatten fazla uyumadım. Yemeklerimi 5 dakikada yiyip bitirdim. Sosyal medyayı kapattım. Telefonumun numarasını sildirdim. Her şekilde arkadaşlarımla olan iletişimimi en aza indirgedim ve şu anda bu 41 günde netlerimi 5 net, 10 net artırdım diyebileceğim bir çalışma içerisine girerdim arkadaşlar. Yani hayatınızdaki en bencil olmanız gereken günler bugünler. Siyaset, seçimler geliyor. Havalar ısındı, Ramazan bayramı, işte kız erkek sevdaları, bunların hepsi şu anda en son uzakta durmanız gereken şeyler. Yani kendinizi 41 gün hücre hapsine almış gibi çok iyi odaklanmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gidilmeye değer hiçbir yerin kesilmesi yoktur. Bu işin kolay olmayacağını zaten sizler çok iyi biliyorsunuz. Bazılarınız belki ikinci kez sınava giriyor, belki üçüncü kez. Ama şunu bilin ki arkadaşlar, yapacağınız her bir çalışmanın karşılığını sınavda göreceksiniz arkadaşlar. Yani günde 10 saat değil de 11 saat çalıştıysanız 2 net daha fazla yapacaksınız. 12 saat değil de 14 saat çalıştıysanız 4 net daha fazla yapacaksınız. Ve bir netin ne kadar önemli olduğunu zaten kazanan arkadaşlara sorabilirsiniz. Şimdi Relax isimli bir arkadaş, ismiyle müsemma bir arkadaş. Hızlı bir şekilde rahat bak diyor ki hızlı bir şekilde konu eksiklerimizi nasıl kapatabiliriz? Son bir 41 günde. Özellikle soru eksiğimizi TYT net 45-50 sayısal diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle konu eksiğinizi kapatmak için yapmanız gereken şey son yıllarda yapılmış üniversite sınav sorularını bilhassa da tyt 2020'yi çok dikkatli bir şekilde kendinize uygulamanız. Zaten TYT konu eksikliği değişikliği yok ama TYT'yi kendinize güzel bir şekilde uygulayın. Orada yani 2022, 2021, 2020, 2019, 2018 bunları uyguladıktan sonra hep belli eksikleriniz çıkıyorsa, yani belli konularda işte noktalama işaretlerinin eksiğim çıkıyor. İşte kimyada şu konuda eksiğim çıkıyor, biyolojide şu konuda eksiğim çıkıyor, matematikte şu konuda eksiğim çıkıyor dediniz ya. O konular eğer zor konular değilse, 41 günde kapatılacak konularsa onlarla alakalı ekstra çalışmalar yapıp ve sonrasında yine branş denemeleriyle bunu kapatarak bu eksiklerinizi kapatabilirsiniz. Ama uzun zor bir konuysa mesela problemleri yapamıyorsun, örnek veriyorum. Problemleri son 41 günde bir anda hepsini fullleyecek hale gelemeyebilirsin. Ya da paragrafta hepsini yanlış yapıyorsan diyelim paragrafları hiç yapamıyorum hocam. 20 tane de paragraf çıkıyor, ben ne yapacağım? Hadi son haftalarda paragraf çalış ve paragrafları fulle. Bu zor. Ama eminim ki paragraf ve problem gibi konular değil de biraz daha temel konularda, biraz daha basit konularda, biraz daha ayrıntılı konularda bazen hatalarınız çıkıyordur, eksikleriniz vardır. Onları da 41 gün içerisinde doğru bir çalışmayla şuna mesela orada da bir kar zarar dengesi yapmanız lazım. Yani şundan eksiğim, şundan eksiğim, şundan şundan, şu beşinden eksiğim ama Şu dördünü yapabilirim. Bunu gözden çıkardım arkadaş deyip bu dört konuya sıkı sıkıya çalışıp netlerinizi artırabilirsiniz. ÖSYM'nin soracağı sorular çok çok önemli. Kendinizi ÖSYM'nin denemeleriyle değerlendirin arkadaşlar. Yani işte diyelim ki X yayınlarının denemesine girdim, 5 yanlışım çıktı. ÖSYM'nin denemesine kaç yanlış yaptın? Yani 2022 TYT'de, 2021, 2020, 2019 TYT'de kaç yaptın? O çok daha önemli. Mehmet Yıkılmaz isimli bir öğrencimiz, mükemmel bir soy isim. Bugünleri nasıl değerlendirebiliriz hocam? Bunu videomuzun başında söyledik arkadaşlar. Bugünleri çılgınlar gibi, deliler gibi, sevdalılar gibi, Leyla Mecnun gibi sıkı sıkıya çalışarak değerlendirmelisiniz. Yani akşamleyin yatmadan önce yarın sabah ne yapacağınızı yazdığınız bir liste olmalı. İşte yarın sabah şundan şunu çözeceğim, bundan bunu çözeceğim, buradan bu çalışmayı yapacağım. İşte paragraf sorusu çözeceğim, deneme çözeceğim, ÖSYM'nin işte şu iki denemesini bitireceğim şeklinde yazın. Yani kendiniz doldurun. Sonra sabah kalktınız ya, ya Allah bismillah. Hemen buradaki tiklerinizi artırmaya çalışın. Bunları tamamlamaktan başka hiçbir şey düşünmeyin akşama kadar. Bunları tamamlamadan bana yemek yok, bana uyku yok, bana arkadaşlarımla konuşmak yok, bana anneme, babama, kardeşime selam vermek yok demeniz lazım. Çok iyi değerlendirmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü ayt tamamen bilgiye dayalı ve emin olun sınava girdiğinizde bu 41 gün içerisinde okuduğunuz, öğrendiğiniz, gördüğünüz bir ifade şak diye karşınıza gelecek. Diyeceksiniz ki ya ben bunu geçen perşembe çözmüştüm ve şimdi karşıma çıktı. Allah'ım sana şükürler olsun. Çat doğru cevabı Ceyhan'ı işaretleyeceksiniz ve bu şekilde netleriniz artacak ve çalışan kazanacak, elması kızaracak arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bu 41 gün en bencil olmanız gereken günler. Telefon kapattım abi. Sosyal medya arkadaşlar, televizyon, diziler. Ya ne dizisi arkadaşım, ne dizisi? Sen şu anda kendi dizini çekiyorsun. Bu 41 günde yapacağın çalışmayla bir dizi konusu esasında. Çalıştı ve istediği üniversiteyi kazandı. Sen kendi dizini çekiyorsun, gidip başka dizi izleyemezsin şu anda. Şu anda sen kendi efsaneni yazıyorsun. O yüzden sıkı sıkıya çalış ve tekrar söylüyorum. ÖSYM'nin sorularını çözmediysen mutlaka çöz, kendi branşınla bağlantılı olarak. Eğer konu eksiklerin varsa orada bir kar zarar dengesi yap. 4 konu eksiğin varsa oradaki en kolay 3 ve en fazla çıkan 3'ü al. Bir tanesinden vazgeç gerekirse ve hepsini tamamla. Ha, 4 de çok kolaysa 4'üne de çalış. Ona bir şey diyemem. 4 de çok zorsa bir tanesine çalış. Atıyorum. Bu üçünü kenara bırak. Bir tanesini en azından sağ. Çünkü dördüne de çalışan belki dördünü de yapamayacaksın. Bu da önemli bir kar zarar dengesi arkadaşlar. Bizler size şunu söyleyebiliriz. Eğer süreniz yetişmiyorsa daha fazla branş denemesi çözmelisiniz. Kaynaklarınızı zorlaştırarak turlama taktiği kullanmalısınız. Yani yapamadığın soruyu atla diğerine geç. Atla diğerine geç mantığını zaten biliyorsunuz. Konu eksiğiniz varsa ki eksik olmamalı artık. Kaynağınızı doğru seçip yapamadığınız soruları öğrenerek ve tekrar ederek ÖSYM'nin sorularını ve bizim videolarımızı dikkatli bir şekilde izleyerek, biz videolarımızı hep ÖSYM'nin sorularına göre gidiyoruz arkadaşlar. Bu işi tamamlayabilirsiniz. Bizler videolarımızla, sizlere, kitaplarımızla, kaynaklarımızla bir şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Ama üniversite sınavını kazanacak olan, hayallerindeki üniversiteye girecek olan sizlersiniz arkadaşlar. Biz sizlere güveniyoruz. Sizler de kendinize inanın ve bu işi bitirin. 41 günde kendi efsanenizi yazın. Tekrar söylüyorum, hayatınız boyunca en fazla bencil olup kendinize odaklanmanız gereken dönemdesiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, başarılar.